Abi bu arabanın karını niye temizlemiyor? Önümüzü göremiyor. Koltuğu da.
Abi. Nazara geldik.
Geçmiş olsun Nafi.
Sağ ol abi.
Nafi'yi pansumana götürüyorum arkadaşlar. Yumruk atmış sağa sola. Denemiş sağlam mı değil mi? Nafi göremiyorum şu an.
Evet abi var bayağı.
Yarım görüyorum.
Nasıl gidiyor kış abi?
Çok güzel Nafi. Kışı seviyorum ben. Her yer bembeyaz. Kimse dışarı çıkamıyor. Ne güzel ortalık sakin.
Mikroplar azalıyor.
Ha. Kar mikrop öldürüyor diyorlar aslında abi. <laughs>
Biz ya <laughs> biz yaralı kurtulduk abi. <laughs>
Sen hala yaşıyorsun abi. <laughs> Bu espriyle burada patlatmış olalım abi.
Söyleyeceğim bir şey var mı abi?
Herkese hayırlı günler, hayırlı kışlar, bereketli kışlar olsun inşallah.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Allah'a emanet.